Topunuz aynı çanağa çamursunuz be. Bilmez miyim oğlum? Benim adım Sevtap. Milletin bütün aklı gözü baldırımda, göbeğimde, mememde. Bir gün ne oldu şu odada biliyor musun? Bilmem ne müdürlüğünden emekli bir herif. Belki yüz yaşında. Oturmuş iskemlede ağlıyor. Ne için hem de biliyor musun? Yo, onun için değil. Kullanılmış donlarımdan birini ona hediye etmem için. Bir keresinde de bir sarı oğlan. İçmiş beş, beş kuruşluk rakı, almış eline bıçak, daldı odama. Hey! Ben seni şişlerim, ben seni dişlerim. Öttürüp duruyor yavrucak. Geçtim karşısına. Lan muhallebici, bunu mu istiyorsun? Al sana öyleyse. Tir tir titredi. Ne, ne yapacağını şaşırdı. Şöyle bir üstüne yürüdüm. Bıçağı attığı gibi kaçtı. İşte o günden beri burada durur bıçağım. Görüyorsun işte Veli Bey hokkabazını. Ne müdürleri, ne kumandanları. Kul etmiş kadınım ben. Şimdikiler düttürü Leyla. Hepsi adamların kucağına bindi mi hop ondan mutlusu yok. İçiyorlar iki kadeh. Hemen yavşayı veriyorlar. Masa altından bacaklarını sürtüşmeler, kahkahalar havada uçuşuyor. Ben de bilirdim konsomatris, konsomasyonda. Elime el değmemiş kadınım ben. Erkek kadınım ben. Erkek ruhundan anlarım bir kere. Şuramda bir acı var.